Merhaba arkadaşlar. Bugün size Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde beş yüz metrekare arsa içerisinde tam müstakil dört artı bir akıllı konsept yerden ısıtmalı ultra lüks bir villa tanıtacağım. Villa zaten kendini gösteriyor arkadaşlar. Cephede çok harika dekoratif aydınlatmalar kullanmış. İçeride de kullanım alanları çok ferah, geniş. Havuz çok büyük arkadaşlar. Tek villa için büyük bir havuz. Tabii niye? Arsa büyük. beş yüz metrekare arsamız var. Peyzaj alanları çok güzel bir şekilde planlanmış. Havuzun hemen ön tarafında, yanında böyle komple devam ediyor. Binanın etrafını komple dolaşıyor arkadaşlar peyzaj alanları. Alt katta yatak odası detayı var dedik. Galeri boşluğu var. Akıllı konsept, yerden ısıtmalı. Ee, otoparkımız ayrı, yaya girişimiz ayrı. Oturmuş bir bölge arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Ama Efeler Mahallesi'nin böyle şehre en yakın olan noktasındayız. Marketler her şey yakın. Alışveriş noktaları, sağlık ocağı, pazar, her şey çok yakın konumda arkadaşlar. Fiyat yirmi beş milyon yedi yüz elli bin lira. Emsalleri biliyorsunuz yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz diye gidiyor. Emsallerine göre de fiyatı çok çok uygun arkadaşlar. Burada güneşlenme için güzel bir alan yapılmış, şezlonglarınızı bırakabileceğiniz. Burada komple basamak uygulaması yapılmış havuzda. Bunu arayan çok müşterilerimiz var. Hani böyle havuza rahat rahat inip çıkmak istiyoruz diyorlar. Bu da güzel bir ayrıntı olmuş arkadaşlar. Harika bir manzara var gördüğünüz gibi burada. Hem havuz hem peyzaj alanı. Büyük bir salonu var. Alt katta yatak odası detayı var. Böyle peyzaj alanları komple devam ediyor arkadaşlar. Cephede çok güzel dekoratif aydınlatmalar da kullanılmış. Bir ısı pompası alarak yaz kış bu evde çok rahat bir şekilde konaklayabilirsiniz. Peyzaj alanlarında da çok güzel palmiye ağaçları vesaire seçimi yapılmış. Bina bu taraftan da çok güzel gözüküyor. Yani binanın önü arkası yok aslında. Baktığınız zaman her yerden çok güzel görünüyor. Fiyat yirmi beş milyon yedi yüz elli bin lira dedik. Profilimde iletişim bilgileri mevcut. D O F Gayrimenkul Onur Gümüş, sosyal medyada Villacı Onur diye aratabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir. sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir arkadaşlar. dört artı bir tam müstakil yerden ısıtmalı akıllı konsept bir villa. Fiyat yirmi beş milyon yedi yüz elli bin lira. Peyzaj alanları komple böyle devam ediyor arkadaşlar. Binanın etrafını komple dolaşıyor. Yanındaki arsa da beş yüz metrekare olduğu için binalar çok yakın değil birbirine. Kamera sistemleri aktif. Böyle burası aslında normal girişimiz. Binanın ana girişi bu taraf arkadaşlar. Biz böyle dolaştık geldik. Peyzaj alanları böyle gördüğünüz gibi devam ediyor. Burada da harika bir havuz manzarası var. Yani binanın önünde çok güzel bir görüntü var arkadaşlar. Keyifli bir villa arıyorsanız, ferah böyle kullanışlı bir yapı arıyorsanız, kaliteli malzeme, güzel bir işçilik arıyorsanız bu villayı görün arkadaşlar. Fiyatına göre de çok çok başarılı bir villa. Yani emsallerinden şu an çok uygun bir rakama satılık. Yani bir süre böyle fiyatı devam edecek ama sonra güncelleyecekler. Bunu belirteyim arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş villamıza Giriş yapalım. Yerler altmışa yüz yirmi seramik, girişte böyle. Karşıda bir desuar karşılıyor sizi. Merdiven boşluğunun orada. Yapay bir e, bahçe alanı yapılmış, böyle peyzaj alanı planlanmış. Keyifli bir villa. Burası da çok güzel ışıklarla desteklenmiş. Burada bir portmanto alanımız var arkadaşlar. Hemen girişte sol tarafta. Sağ tarafta da akıllı kontrol panelimiz var. Binanızı buradan yönetebiliyorsunuz. Telefonunuza uygulamayı indirirsiniz. Telefonunuzdan da binayı yönetebilirsiniz arkadaşlar. Salona bakar mısınız yani? Bayağı büyük kullanışlı bir salon var. Keyifli. Bu villaya özel bir T V ünitesi tasarlanmış arkadaşlar. Salon çok ferah. Burada led ışıklarla da desteklenmiş. Burada dolaplarınız var. Yine cam gözlü dolaplar kullanılmış arkadaşlar. Burada kitaplık gibi planlanabilir burası. Buradan havuza direkt çıkışımız var. Led ışıklar, spotlar çok güzel desteklenmiş ışıklar. Burada da bir yemek masası için ekstra bir alanınız var. Şöyle bu cam da açılıyor arkadaşlar. Açtığınız zaman çok güzel hava sirkülasyonu oluşur. Burada yine sarkıt bir avize kullanılmış. Burada bir galeri boşluğu var. Dediğim gibi oturduğunuz zaman çok ferah bir alan var. Salon hani keyifli, büyük. Burada duvarda aplikler kullanılmış. Keyifli bir villa. Gerçekten yerinde gördüğünüz zaman hak vereceksiniz bana. Fiyatına göre çok çok iyi bir villa. Çünkü emsalleri dediğim gibi yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz milyon bandında. Buranın rakamı yirmi beş milyon yedi yüz elli bin lira. Ufak da bir pazarlığımız var tabii ki, yerinde gördüğünüz zaman illaki anlaşırız arkadaşlar. Şöyle burası da mutfağımız. Mutfakta bir ada detayı var. Şöyle burada hepsi dolap olarak planlanmış arkadaşlar bu taraf. Buzdolabının yeri, ocağın yeri, davlumbazın yeri, her şey planlı. Mikrodalganın, fırının, bulaşık makinesinin. Dolaplar da bayağı yeterli. Tavana kadar devam ediyor. Led ışıklarla desteklenmiş. Prizler böyle buraya saklanmış arkadaşlar. Yani keyifli, güzel bir villa. Konumu, lokasyonu yine söylüyorum, çok çok iyi. Zaten balkona da çıkınca göreceksiniz. Etrafındaki villalar komple yapılı, oturmuş bir mahalle, oturmuş bir muhit. Ulaşım anlamında problemi olmayan bir yer. Alışveriş merkezlerine çok yakın, marketlere, pazara, sağlık ocağına. Burası alt kattaki yatak odamız. Çift kişilik yatağınızı koyun, dolabınızı karşıya bırakın ya da bu tarafa. Klima tesisatı çekilmiş. Burada kalan kişi burayı balkon gibi kullanabilir arkadaşlar. Sinekliklerine varıncaya kadar her şey takılı. Sadece eşyalarınızı alacaksınız. Tatilinize başlayacaksınız. Yine şerit ledler kullanılmış. Yani aydınlatma grubu çok çok iyi. Yerden ısıtma olması güzel bir avantaj. Akıllı konsept olması güzel bir avantaj. Burada alt katta bir adet de banyo, tuvalet detayımız var. Duşumuz, tuvaletimiz, Hilton lavabomuz.
Her şey çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. İnşaat firması arkadaşlar köklü bir firma. Daha önce ben birkaç kere kendileriyle alışveriş yaptık, sattık, yerlerini sattık. Yani sonraki aşamada da devamlı irtibat halindeler. En ufak bir şeyde destek oluyorlar. Bunu belirteyim arkadaşlar. Satış sonrası da çok çok önemli. Burada merdiven kovasında bir sarkıt avize kullanılmış. Duvarda apliklerle desteklenmiş. Gerçekten güzel bir görüntü elde edilmiş arkadaşlar. Şöyle hemen ikinci yatak odamız. Yine çift kişilik yatağın yeri, gardırobunuzu karşıya bırakın. Klima tesisatı çekilmiş. Burada bir Fransız balkon detayı var. Açtığınız zaman böyle sineklikleri falan her şey hazır arkadaşlar. Şerit ledler, spotlar, her şey çok güzel bir şekilde planlı, keyifli, güzel bir villa. beş yüz metrekare arsa içerisinde dediğim gibi yerler altmışa yüz yirmi seramik. Niye seramik diyeceksiniz? Yerden ısıtmada arkadaşlar seramik daha uzun ömürlü ve daha kullanışlı olduğu için seramik tercih edilmiş. Böyle burası ana yatak odası. Bakın ne kadar büyük bir yatak odası. Yatak başlığı buraya planlanmış. Apliklerle desteklenmiş. Gardırobunuzu karşıya bırakırsınız. Buraya iki tane berjer koyarsınız. Makyaj masanızı oraya koyun arkadaşlar. O da çok büyük, ferah, kullanışlı. Burada bir de ebeveyn banyomuz var arkadaşlar. Şık bir, büyük bir ebeveyn banyosu, şık bir Hilton lavabosu var. Şöyle burada tuvaleti ve duş alanı arkadaşlar. Bakın ne kadar büyük bir banyo. Ana banyo kadar büyük bir ebeveyn banyomuz var. İki tane de büyük bir cam bırakılmış havalandırma için. Hemen önünde de cam korkuluklu güzel bir balkonumuz var. Çıktığınız zaman harika bir havuz manzarası ve peyzaj alanı manzarası sizi karşılıyor arkadaşlar. Fiyat yirmi beş milyon yedi yüz elli bin lira. Bakın etrafımızdaki evler falan hepsi oturmuş bir muhit, oturmuş bir bölge. Ulaşım anlamında problemi yok. Markete yakın, pazara yakın, denize yakın. Denize de yaklaşık e, iki buçuk kilometre falan mesafedeyiz arkadaşlar. Şöyle burası da ortak banyomuz. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi, her şeyin yeri planlanmış. Dolaplar böyle komple dönmüş. Burada yine şık bir Hilton lavabomuz var arkadaşlar. Yine geniş bir duş alanı bırakılmış. Burada bir niş yapılmış şampuanlar vesaire için. Yine büyük bir cam bırakılmış havalandırma için arkadaşlar. Profilimde iletişim bilgileri mevcut. D O F Gayrimenkul Onur Gümüş. Sosyal medyada Villacı Onur diye aratabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir, sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir. Dördüncü yatak odamız. Yine çift kişilik yatağın yeri. Gardırobunuzu ister buraya koyun, ister oraya koyun. Klima tesisatı çekili dediğim gibi L E D aydınlatmalar, spot detaylar. Hiçbir şeyden kaçılmamış. Kaliteli malzeme, güzel bir işçilik var. Konumu, lokasyonu çok çok iyi. Fiyatı çok çok iyi. Balkonda da yine harika bir havuz manzarası sizi karşılıyor.
Gördüğünüz gibi peyzaj alanı, havuzu, her şey çok güzel. Keyifli bir villa. Fiyat yirmi beş milyon yedi yüz elli bin lira arkadaşlar. Değerlendirin. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu villa sizin olur arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.